M K S Metal yangın kapıları üretimi yapan bir firma. Yerimiz e, İstanbul Anadolu yakasında Kartal'da. E, on beş yıllık bir firmayız. E, yurt içinde ve yurt dışında ciddi projelere imza attık. Üretim yapan bir firmayız. Aynı zamanda sahada uygulamada yapıyoruz. üç metrekare bir alan içerisinde e, yaklaşık yetmiş personelimizle hizmet vermeye çalışıyoruz. E, bu fuara da yurt dışında müşterilerimizi işte, e, yakalamak amacıyla geldik. E, fuar fena gitmiyor. Biraz sakin geçiyor ama sanırım bu hava şartlarından dolayı oldu ama yine de birkaç ciddi müşteriyle temas halindeyiz. Umarım bütün herkes için iyi geçer.
Bir sonraki fuara tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Yani fuarlara sürekli katılmayı düşünüyoruz. Özellikle bu şekilde uluslararası fuarlarda yer almaya devam etmeyi düşünüyoruz. Ee, muhtemelen önümüzdeki senede devam edeceğiz.